Merhabalar arkadaşlar. Birinci ünitedeki çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler konularını geride bıraktık. Şimdi yepyeni bir konuyla kareköklü ifadelerle karşınızdayım. Hemen hızlıca kareköklü ifadelerin toplama, çıkarma, çarpma özelliklerini hepsini birlikte kullanacağımız bir soruyla karşınızdayım. Şimdi A, B ve C birer doğal sayı olmak üzere buradaki ifademizi inceleyecek olursak arkadaşlar, karekök dediğim ifadede şurada benim görünmeyen bir ikim var. Şimdi karekökün içinden bir sayının çıkabilmesi için sayının tam kare olması gerekir. Şimdi baktığımda burası a kare çarpı b ifadesini vermiş. Burada karekökün dışına çıkabilecek tek sayı var. O da bu. Yani tam kare olduğu için. Geldim buranın ikisiyle bu ikiyi sadeleştirdim ve a'yı dışarıya a olarak çıkarmış oldum. Burada b tam kare olmadığı için b karekökümün içinde kaldı ve bu ifadeyi a kök b şeklinde düzenleyebildim. Bir diğer özelliğim karekökün çıkarma ve toplama özellikleri. Bakın burada çıkarmayı, burada da toplamayı göstermiş. Ben sadece bir tanesinin üzerinde her ikisini de anlatacağım. Şimdi toplama ve çıkarma yapabilmek için bunları cebirsel ifade gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Cebirsel ifadede neydi? Aynı olan bilinmeyenlerin katsayıları toplanır ya da çıkarılırdı. Burada bizim aynı olan ifadelerimiz neler? Karekök A ve karekök A. İşte bunların kareköklü ifadelerimin benim aynı olması lazım toplama ve çıkarma işlemi yapabilmem için. Katsayılarımı toplar ya da çıkarırım ve buradaki kareköklü ifademi de ortak olarak yazmış olurum. İşte bu şekilde toplama ve çıkarma işlemlerini yapabiliyorum. Şimdi sorumuzu incelediğimizde A ve B sayılarını vermiş ve buradan A eksi B işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Şimdi buradaki A sayısını inceleyecek olursak karekök 99 eksi karekök 44. Şimdi benim toplama yapabilmem için ya da çıkarma yapabilmem için ne olması gerekiyordu? Kareköklü ifadelerimin aynı olması gerekiyordu. Peki burada aynı mı ifadelerim? Hayır değil. O halde ben bunları buradaki gibi bir çarpanlarına ayırmayı deneyeyim diyorum. Hemen bir ok çıkarıyorum. Şimdi 99 dediğim sayı 9 çarpı 11 değil mi arkadaşlar? Eksi aradaki işaretimi yazdım. Karekök 44 dediğim sayıda 4 çarpı 11. Bakın burada 11'ler ortak. Peki 9 ve 4'ü ben dışarıya çıkarabiliyor muyum? Evet, çünkü 9 ve 4 tam kare ifadeler. O halde Ben bunları yazacak olursam 9 3'ün karesiydi çarpı 11 eksi 4 de 2'nin karesi çarpı 11'di. Buradan devam edecek olursam 3'ün karesi bakın tam kare ifade, o halde dışarıya 3 olarak çıkacak. 2'nin karesi de tam kare bir ifade, dışarıya 2 olarak çıkacak. O halde burası 3 karekök 11 eksi 2 karekök 11. Şimdi benim artık kareköklü ifadelerim aynı oldu. Katsayılarımı toplayıp çıkaracağım ve gelip kareköklerimi yazacağım. Şimdi burada çıkarma işlemi olduğu için ben çıkarma yapıyorum. 3'ten 2 çıktı. 1 karekök 11 diye bu ifademi burada bırakıyorum. Hemen bunu da yuvarlak içine alıyorum. A'yı bulmuş olduk, düzenledik. Şimdi aynısını B için yapacak olursak 176 dediğim sayı 16 çarpı 11'e eşittir. O halde burası karekök 16 çarpı 11 artı 5 karekök 11'den 16 dediğim sayı da 4'ün karesiydi. O halde dışarıya 4 olarak çıkacak. 4 karekök 11 artı 5 karekök 11. Şimdi ben bu toplama işlemini yapabilirim. Karekök 11'lerim ortak olduğu için katsayılarımı topluyorum. Arada toplama işaretim var. 4 ile 5'i topladım. 9 karekök 11 olarak B'yi de bulmuş oldum. Peki bizden soruda en son olarak ne istemiş? A eksi B'yi, yani A'dan B'yi çıkarmamız istenmiş. O halde geldim A'yı yazıyorum. Karekök 11 eksi 9 karekök 11. Şimdi bakın, evet kareköklü ifadelerim aynı. O halde katsayıları çıkarıyorum. 1'den 9 çıktı. Eksi 8 karekök 11 olarak bulmuş oldum cevabımı. Doğru cevap A şıkkı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.